Bas. Tamam, yağlama güzel bak. İstop et. Tamam. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. H yüz minibüs. Tekleyerek geldi buraya. Arabada su kalmamış. Araba hararet yapmış arkadaşlar. Araç conta yakmış. Şimdi üzerime su gelmeden marşa basacağım. Yan duruyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Çalıştıracağım ve geri kaçacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çuf çuf tren olmuş, çuf çuf. Evet. Şuradaki çürümeler, şuradaki çürümeler, yüzeyinin yanması, çok aşırı eğilmiş. Rektifiye kurtarmayan silindir kapağı ve yenisini takacağız arkadaşlar. Şuna yapılacak masrafa silindir kapağı daha ucuza gelir.
Hayırlı işler abi.
Alparslan işin bitti mi?
Arabayı sökeceğim.
Hangisini? Toyota'nın yağını değişseydik ya.
Tamam, ilk onu yapayım, ondan sonra
Evet. Hacı Bekir lokumu. Bu bakımsız, ölüme terk edilmiş bir silindir kapağı. Bu da İnşallah bundan sonra bakımsız kalmayacak olan Hacı Bekir lokumu gibi silindir kapağı. Drone'luyorum. Drone, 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 drone. H yüzün motoru da çalıştı arkadaşlar.
Megane dört arkadaşlar, iki bin on sekiz model. Motor kaputunu açtıktan sonra bu mandalı çekiyorsunuz. Çekerken neresi oynuyor onu gösteriyorum. İçten motor kaput açma çubuğunun kolunu çekiyorsunuz. İkinci bir güvenlik mandalı var. Buradan kurtarmasın diye bunu çekiyorsunuz ve açıyorsunuz. Sollu, sağlı motor kaput amortisörümüz var. Aşağı indirmeye çalışıyorum. Zorluyorum. İnmiyor. Mandal koymaya gerek yok. Çünkü iki tane amortisörün gücü yetiyor. Hava filtresi. Hemen arkadaşlar buracıkta akü takviye bölümü var. Görüyorsunuz. Akü takviyesini buradan takabilirsiniz artıyı. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Eksiği de hemen şuradaki demir parçaya takabilirsiniz. Artı, eksi arkadaşlar. Mandalları bu şekilde takviye. Dot dört fren hidroliği. Kocaman yazmışlar. Millet yanlış koymasın diye. Bazen direksiyon yağı koyuyorlar buraya. Bazen de dot üç fren hidroliği koyuyorlar. Motor yağı koyanları bile gördük. Artık şaşırmıyoruz. Evet arkadaşlar. Burası hem motor yağı koyma kapağı hem de gördüğünüz gibi yağ seviye kontrol çubuğu. Yağ filtremiz burada. Hemen şuracıkta. Evet arkadaşlar. dört buçuk litre beş otuz partiküllü yağ alıyor. Yağ filtremizin yenisi. Cam silecek su bidonu, motor soğutma suyu, antifrizli su, ek deposu arkadaşlar. Evet, bu kadar. Fazla bir şey var mı Alparslan? Hava tut. Yeni filtremiz. Hacı Bekir lokumu gibi. Takıyoruz Alparslan. Memnun musun Megane dörtten?
Allah'a çok şükür, çok memnunuz.
Kaç senedir geliyorsunuz bize?
Ben daha bebektim. Ba- babam burada müşteri size.
Evet. Evet.
Allah razı olsun hepinizden.
Ahmet'in bebekti derken yani Ahmet kaç yaşındaydın ya?
otuz olduk abi.
otuz yaşına maşallah. Maşallah. Ahmet'im küçükken babası Nail abi bize tamire gelirdi. Evet. Arabadan memnunsun.
Allah'a çok şükür. Allah kazasını inşallah.
Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun.
Allah'a çok şükür.
Daha önce Fluence vardı değil mi?
Onu da iyi bindik. İyi ekmeğini yedik o arabanın da. Baktı yaşı gelmişti. Değiştirmiş olduk.
Megane dört mü? Fluence mi?
Ya Megane dört daha keyifli, daha konforlu.
Değil mi? Konforlu.
Tabii.
Evet. Megane dördü alırken bir araba daha tercihim vardı diyordun. Neydi?
Bir Corolla bakıyorduk.
Toyota Corolla.
Ee, Toyota Corolla doksan beygir bir dört.
Evet.
Ya ondan da çok güzel yorumlar okumadık, duymadık. Bundan tercih kullandık.
En iyisini yaptın. Piyasa arabası gerçekten tutulan Megane dört aracımızın yağ bakımını yapıyoruz. Ön arka balataları iyi. iki bin on sekiz model ama otuz bine değil mi?
Tabii.
Hemen şöyle bir bakalım. Ahmet'im kapağını açar mısın? Evet. Arkadaşlar otuz üç bin dört yüz yetmiş dokuz. Evet, tam otomatik. Ekranımız kocaman bir ekran, on inç değil mi?
O orijinal ekran değil, sonra takma bir ekran.
Ha, sonradan mı?
Fabrikasyon değil, tabii.
Ha, sen mi taktırdın?
Yok, aldım şöyle taktım.
Aldığın şahıs taktırmış. Evet, fena değil arkadaşlar be. Konfor mükemmel. Bagajı açık mı Ahmet?
Tabii tabii.
Megane dört bagajına bir bakalım. Bu en fullü mü? Ne bu? Icon mu, Touch mı?
Taç.
Bu Touch modeli değil mi?
Bagajı dolu ama.
Bagajda doluymuş. Ahmet, zayıflamak için spor aletleri mi? Motoru motor mu kullanıyorsun?
Motorun malzemeleri abi bunlar.
Ha. Evet. Megane dördün Touch modeli arkadaşlar. En fullü Icon. En fullünde ne var acaba ekstra artı olarak?
Abi ilave olarak onlarda önde park sensörleri var. Geri döşeme var.
Ah. Deri döşeme.
Tabii geri görüş kamerası var.
Hmm.
Ee, ambiyans led ışıklandırma falan var içeride.
Evet.
T V orijinal ekran oluyor. R-Link ekran oluyor.
Hmm.
Bir takım farkları var. Tabii aralarında yüz bin lira fiyat oynuyor neredeyse.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Fiat Linea'ya amatör değiştiriyoruz arkadaşlar. Amatör ta-, takozu ve amatör. Amatörün kafasını kestik. Sökülmedi. O amatör aldık. O kutuda çıkmadı. Aç bakayım, bunu da aç. Arabanın sağ koltuğuna koydum. Bak bakayım abisi. Ver. Koskoca amatörü yapıyorlar. Bir tane somun ya. Bir tane somunu şu kutunun içine koymuyorlar ya. Tamam abisi. Şimdi civatacıdan somun ara.